Stand-up'ın, fıkranın, felsefenin, her bokun birbiriyle yan yana geldiği, neyin ne olduğu hiç anlaşılmadığı tek e, istasyon, kanal e, Komik Filozof'a hoş geldiniz. Size gene fıkra anlatacağım efendim. Bugünkü fıkramız taksicilerle ilgili. Taksici bir tane daha şey, daha genç bir tane çocuk, delikanlı. Daha çok böyle hani mülayim, çok efendi. Taksi şoförü. Gece çıkmış, gece vardiyasına bak. Arkaya bir biniyor iki tane travesti. Gidene kadar bu tabii bunlar ha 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 ki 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 ha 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 ki ki ki. Bu da bizim yazık mülayim daha şey taksicimiz, çok daha böyle şey hani mazbut. Travestilerden bir tanesi arkada cak diye bir osuruyor tabii, tamam mı? Ee, başlıyorlar kahkahaya kahkaha atmaya. Aradan geçiyor üç beş dakika, diğer travesti de bir osuruyor, o diyor bu göt mü diyor, sen diyor beni kim diyor gör diyor. Cak diye bir osuruyor. Başlıyorlar kahkahaya atmaya. Tabi taksici de yazık, onun da gelmiş ama yapamıyor hani ayıp olmasın filan diyerekten böyle koltuğun yanından şöyle pıs diye koyvermiş. Tabi travestiler bir başlıyor kahkaha atmaya. Ay demiş, bak bak demiş, açmamış Gonca demiş, nasıl demiş belli oluyor. Ya.